Allah'ım bize cennetine ulaştıracak itaat ve ibadetleri yapmayı nasip eyle. Bizi hayırlı işlerde öne çıkan kullarından eyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya azimu ya Allah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdü senalar, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam, Efendimiz Muhammed'in ve âli ashabının tamamının üzerine olsun. Ey zatının ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılamayacak kadar yüce, her şeyin kendisinin yanında küçük olduğu azamet, büyüklük, ululuk sahibi, şanı büyük yüce Allah'ım! Seni tarif etmektedir bütün güzel isimler. Sen güzel isimlerini aşikar etmezsen, ruhumuz karanlıkta kalır. Esmaül Hüsna'na şahit yaz bizleri. Sana Azim isminle dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, yerde azamet heybetin gezinir senin. Gökler yüceliğine ve büyüklüğüne şahittir senin. Güneşler azametinin gölgesine sığınır. Ateş azametinin kıvılcımıyla yanıp tutuşur. Azametinle taş katılığını terk eder. Ateş yakıcılığından vazgeçer. Dağlar azametine boyun eğmektedir. Azgın dalgalar azametinin önünde eğilmektedir. Celalin çok azametlidir. Haşmet ve heybetine şahit eyle bizi. Arşın pek azametlidir. Emirlerine arş eyle kalbimizi. Bildiğimiz bütün yüceliklerden yücesin sen. Senden başkasına boyun eğdirme bizi. Pek güzeldir azametin senin, büyüklüğüne hayran eyle bizi.
Allah'ım, sen azimsin, sen kebirsin, sen cabbarsın, sen kadirsin, sen kavisin, sen mukaddes ve münezzehsin. Seni her an, gece gündüz tesbih ederiz. Senin şanın yücedir diyerek yüceliğini tekrar tekrar tasdik ederiz. Yönelişimiz sanadır ve ancak senden korkar, senden isteriz. İsteklerimizi kabul buyur ya Rabbi. Amin. Allah'ım, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde Fesebbih bismi rabbikel azim. Ey Resulüm, o halde çok büyük olan Rabbinin ismiyle tesbih et buyuruyorsun. Allah'ım, seni tesbih etmek hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey Fatıma, Allah'tan kork, Rabbinin farzını yerine getir, ehlinin ameli gibi bir amel yap. Yatağına girdiğinde 33 kere tesbih, Sübhanallah, 33 kere tahmid, Elhamdülillah ve 34 kere tekbir, Allahu Ekber getir. Hepsi 100 yapar. Bu senin için bir hizmetçiden daha hayırlıdır. Allah'ım, eda ettiğimiz namazların sonunda Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikrinden bizleri ayırma. Allah'ım, bizi daima Allahu Ekber diyerek huzuruna durup layıkı ile namazını eda eden kullarından eyle. Ey Rabbimiz, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyorsun. Sebbih isme rabbikel a'la ellezî halaga fesevvâ vellezî kaddere fehedâ vellezî ehracel mer'a fecealehu gusâen ahvâ. Çok yüce olan Rabbinin ismini tesbih et. O ki her şeyi yaratıp düzene koydu. O Allah ki takdir etti ve yol gösterdi. O Rab ki otları bitirdi ve onları yeşerttikten sonra da onu simsiyah kuru çöp haline getirdi. Allah'ım, bu ayeti kerimelerde geçen emirlerin ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri doğrultusunda rüküye vardığımız zaman Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, çok büyük olan Rabbimi tesbih ederim diyerek seni zikrediyoruz. Secdeye vardığımızda Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, çok yüce olan Rabbimi tesbih ederim diyoruz. Bu zikirlerimizi bizden kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, sen bütün varlıkların boyun eğmesi gereken Rabbimizsin. Biz senden başkasına boyun eğmeyiz. Yine tevazu ve teslimiyetin zirve noktası olan secdeyi sadece senin huzurunda yaparız. Ey yüceler yücesi Rabbim, seni tüm noksanlıklardan tenzih ederiz anlamında Sübhane Rabbiyel A'la deriz. Senin bu büyüklüğün, bu noksansızlığın karşısında en kıymetli organımız olan yüzümüzü yere koymak suretiyle kulluğun en kamil, en makul şeklini sana bildiririz. Çünkü biz biliyoruz ki biz nerede olursak olalım, sen bizimle berabersin. Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun gibi senin kürsün bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onları korumak sana güç gelmez. Sen pek yüce, pek büyük azamet sahibisin. Zatının ululuğu ve saltanatının yüceliğinin gerektiği şekilde sana hamdü sena olsun. Ey azim olan Allah'ım, cismimizi sağlam kıl, İsmimizi iyiler defterine yaz, İyilerin kalplerinde bizleri sevdir, salihlerin gözlerinde bizleri büyüt, zalimlerin şerrinden koru bizleri ya Rabbi. Münafıkların hilelerinden bizleri uzak kıl. Ey Azim, ey Kerim, ey Cebbar, ey Kadir, ey Kavi olan Allah'ım, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve diğer nebilerin ve rasullerin hürmetine, onların müracaatta bulundukları, dua edip de dualarını kabul buyurduğun isimlerin hürmetine açtık ellerimizi. Senden hem dünyadaki nimetlerini hem de ahiretteki şefaatini istiyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, ailemizi, vatanımızı ve milletimizi koru. Rahmetini üzerimizden esirgeme. El-Azim esmana yakışır şekilde bizi koru ve kucakla ya Rabbi.
Allah'ım, şüphesiz ki biz senin bildiğin hayırlardan ister, senin bildiğin şerlerden sana sığınırız. Ümid ettiklerimize nail, korktuklarımızdan emin eyle bizleri. Allah'ım, içinde yaşadığımız şu fani dünyada, şu zamanda fitnelere düşmekten, cüret ehli şerli kulların bize sataşmasından ve bizi zaafa düşürmekten bizleri koru. Bizlere merhamet eyle, bizlere acı, bizleri kendine layık kul, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eyle ya Rabbi. Amin. Ey hiçbir şekilde aciz bırakılamayan Kadir-i Mutlak, hakimiyette ortağı bulunmayan, acizlikten ötürü bir dosta ihtiyacı olmayan Rabbim, hamd ve mülk sana mahsustur. Varlık alemini ayakta tutan, düzenini elinde bulunduran sensin. Sen her şeye gücü yetensin. Hürriyetimizi ve istiklalimizi daim eyle. Bizleri dinimizle imtihana çekme. Başımıza şefkat ve merhametten yoksun kimselere musallat etme. Senin gözetimin ve denetimin altında olan her şeyin şerrinden bizi muhafaza eyle. Arşının üzerinde yürüyenlerin şerrinden muhafaza eyle. Senin emirlerine, mülküne, tasarrufuna ortak koşmadan ölenlerden eyle. Ölümümüzü dünya ve ahiret şerlerinden kurtuluşa vesile eyle. Bize cennetine ulaştıracak itaat ve ibadetten bir pay nasip eyle. Hakkı ve hayrı gerçekleştirecek güç ve kuvvet nasip eyle. Bizleri hayırlı işlerde öne çıkan kullarından eyle. Amin, amin, amin. Allahümme ğfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım merhametin hürmetine erkek kadın, mümin ve Müslümanlardan vefat etmiş olanları da hayatta olanları da bağışla. Bütün Rasullere selam olsun. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El-Fatiha. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın El-Azim ismiyle yaptığım duayı sizlerle paylaştım. Rabbim kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.